Arkadaşlar, daha önce Azerbaycan'da çalıştığım bir proje müdürüm vardı. Ben de orada proje danışmanıydım. 70 bin metrekarelik fabrika yapıyorduk. Ben Türkiye'de bir proje yapmıştım. Projem ödül almış, haberim yok. Bu bahsettiğim çok sevdiğim proje müdürüm, abim beni haberdar etti. Böyle bir Eskişehir'de Odun Pazarı diye yer var. Orada müze yapmıştım. Orası ödül almış. Bu Jansen çelik cephe sistem ve schucho alüminyum sistem karma şekilde yapılmıştır. Dışı da yani odun pazarı olduğu için doğal olarak termowood kaplıdır. Bu üç boyutlu çizimidir. İmalatlarda mevcut tabi elbette. Örneğin açalım. Mesela bir imalat sahnelerinden birini. Tabi dosya yoğun olunca biraz geç açıyor maalesef. Evet. 3 bölgeden mesela bir imalat dosyası açtım. Yani burayı niye özellikle açtım? Çünkü karma olduğu için göresiniz diye. Mesela burada Jansen çelik sistem cephe vardır. Alüminyum cephe değildir. Jansen sistemdir. Buraya geldik. Burada da Jansen cephe sistem. Bunlar Jansen çelik olarak yapıldı. Schucho, Alman schucho alüminyum sistemle de yapılan yerler var. Bu farklı olduğu için burayı göstereyim istedim. Bu Jansen'dan yapılma buralar.
Bunlar benim kendi çizimlerim, kendi emeklerim. Bakın detaylar oluşturmuşum burada. Bütün detaylar var. Projeyi esas oluşturan, yani ana tasarımcı bir Japon mimardır. Biz de imalatlarını çizdik. Durum ahval böyle. Fotoseli, motoseli hepsini detaylarını oluşturduk. Ve mutlu oldum. Yani ödül almasından haberim yoktu. Yani ödül aldığını bilmiyordum. Ödül almış. Bunu eski proje müdürümden duyunca çok sevindim. O da gurur duydu benimle. Bu da o odun pazarının içerisindeki yaptığımız işlerin görüntüleri. Bunlar hepsi termowood'dur. Yani özel üretilmiş kimyasal ağaçlardır. Az önce gösterdiğim projenin resmi bu da. Harika oldu. Çok güzel oldu. Dış çalışmaları ben yapmadım. Ben bina kısmını yaptım. Şu dışarıdaki peyzaj çalışmalarında benim katkım yok. Ben sadece bina kısmını çizdim.
Evet. Projemiz bu. Ödül almış. Mutlu oldum. Yani şımarabilirim. İnsan emek harcadığı bir şeyden ödül olunca şımarıyor ister istemez. Bunu da çok görmeyin bana ya. O kadar emek harcadım ben. Ödül almasına sevindim ve şımarıyorum biraz da.